Birinci uçak camları neden yuvarlak? Pencerelerin çoğu kare olur ama uçaklarda neden yuvarlak? Çünkü kare camlar yüksek basınçta çatlayabilir. bin dokuz yüz ellilerde yaşanan birkaç uçak kazasından sonra mühendisler bunu fark etti. Yuvarlak camlar basınca karşı daha dayanıklı. Yani o şekil hayat kurtarıyor. İkinci ses kaydında sesimiz neden garip çıkar? Kendi sesini kayıttan duyunca garip geliyor, değil mi? Çünkü biz konuşurken sesimizi hem içeriden hem dışarıdan duyarız. Ama mikrofon sadece dış sesi alır. Bu yüzden kayıttaki ses daha ince gelir. Aslında o senin gerçek sesin. Üçüncü parmaklarımız neden suda buruşur? Sanılanın aksine bu cildin suyu emmesinden kaynaklanmaz. Aslında sinir sistemimizin bir tepkisidir. Parmakların buruşması kaygan yüzeylerde daha iyi tutmamızı sağlar. Yani bu bir adaptasyon, oldukça akıllıca, değil mi?